Yaradan birlikte düşündüğüm zihindir. Bugünün dersi gerçek düşüncelerinize açılan kapının anahtarını barındırır. Düşündüğünüzü düşündüğünüz düşünceler hayallerden başka bir şey değildir ve aynı şekilde gördüğünüzü sandıklarınızın da vizyon ile alakası yoktur. Gerçek olanla gerçek olduğunu sandığınız arasında hiçbir ilişki yoktur. Gerçek düşünceleriniz olduğunu sandığınız düşünceler, gerçek düşüncelerinizi hiçbir şekilde temsil etmezler. Vizyonun size göstereceği ile şu an gördüklerinizin alakası yoktur. Siz Yaradan'ın zihniyle düşünürsünüz. Düşüncelerinizi Yaradan ile paylaşırsınız ve o da kendi düşüncelerini sizinle paylaşır. Onlar aynı düşüncelerdir çünkü aynı zihin tarafından düşünülmüştür. Paylaşmak, benzer kılmak veya birleştirmek anlamına gelir. Yaradan'ın zihniyle düşündüğünüz düşünceler zihninizi asla terk etmez. Çünkü düşünceler kaynaklarından ayrılmazlar. Bu yüzden düşünceleriniz gibi siz de Yaradan'ın zihnindesiniz. Bu düşünceler aynı zamanda sizin de zihninizde Yaradan'ın olduğu yerdedirler. Çünkü siz onun zihninin bir parçasısınız ve dolayısıyla da düşünceleriniz de onun zihninin parçalarıdır. Peki o zaman gerçek düşünceleriniz nerede? Bugün onlara ulaşmaya çalışacağız. Onları sizin zihninizde aramamız gerekir çünkü oradalar. Hala daha orada olmalıdırlar çünkü düşünceler kaynağından ayrılmaz. Yaradan'ın zihni tarafından düşünülmüş her şey sonsuzdur ve yaratımın parçasıdır. Bugün 3 kez uygulanacak 5'er dakikalık çalışma süreleri, dünün dersini uygularken kullandığımız genel şekle benzemektedir. Bugün gerçek olmayanları bırakıp gerçek olanı arayacağız. Hakikati bulmak adına görüntüdeki dünyayı reddedeceğiz. Dünyanın düşüncelerinin bizi geride tutmasına izin vermeyeceğiz. Dünyanın bizi Yaradan'ın isteklerine ulaşmanın imkansız olduğuna inandırmaya çalışmasına kanmayacağız. Bunun yerine sadece Yaradan'ın istediklerinin gerçek anlamda ulaşılabilir olduğunu hatırlayacağız. Ayrıca Yaradan'ın yapmamızı istediklerinin aslında bizim gerçek isteklerimiz olduğunu anlamalısınız. Yaradan'ın bize yaptırmak istediği konusunda asla başarısız olamayacağımızı da aklınızda tutmalısınız. Bugün başaracağınıza dair içiniz rahat olsun çünkü mantıklı olan budur. Bu Yaradan'ın niyetidir. Bugünün uygulamalarına gözleriniz kapalı bir şekilde dersin cümlesini içinizden tekrarlayarak başlayın. Bu düşünce zihninizdeyken konuya benzer olan düşüncelerinizi de fark etmek için kısa bir süre düşünün. Bunların arasından 4 veya 5 düşünceyi de uygulamaya ekleyerek kendinize yavaşça şunu söyleyin. Gerçek düşüncelerim zihnimdedir. Onları bulmak istiyorum.
Sonra zihninizde hakikatin üzerini kaplayan tüm bulut perdelerini, tüm anlamsız, tüm gerçek dışı düşünceleri geçip sonsuz olana ulaşın. Zihninizi bölüp parçaladığınız tüm anlamsız düşünceler ve delice fikirlerin altında başlangıçta Yaradan ile birlikte düşündükleriniz yatmaktadır. Bu düşünceler şu anda sizin zihninizdeler ve hiç değişmediler. Hep zihninizde olacaklar, hep oldukları gibi. Sonradan düşündüğünüz her şey değişecek fakat tüm düşüncelerin temeli değişmeden durmaktadır. Bugünün egzersizleri bu temeli bulmaya yöneliktir. Bu temelin olduğu yerde zihniniz Yaradan'ın zihni ile birdir. Burada sizin düşünceleriniz onun düşünceleriyle birdir. Bu şekilde bir uygulama için sadece tek bir gereklilik vardır. Konuya yaklaşırken Yaradan'a ve onun ilahi yaratımına atfedilmiş cennetteki bir tapınağa yaklaşır gibi yaklaşmalısınız. Çünkü gerçekten oraya ulaşmaya çalışıyorsunuz. Halen daha ne kadar yükseğe çıkmaya çalıştığınızın muhtemelen farkında bile değilsiniz. Fakat şu ana kadar az bile olsa kazandığınız bu farkındalık düzeyiyle artık kendinize bunun boş bir oyundan fazlası olduğunu hatırlatabilirsiniz. Bu kutsallık için gerçek bir çalışma ve cennete ulaşma girişimidir. Bugünün kısa uygulama süreçlerinde Yaradan ile birlikte düşünen zihnin kutsallığını anlamanızın ne kadar önemli olduğunu sürekli olarak kendinize hatırlatın. 1 veya 2 dakika ayırın ve gün boyunca dersi tekrar ederken zihninizin kutsallığını kutlayın. Ev sahipliği yaptığınız Yaradan'a uygun olmayan tüm düşüncelerin dışına çıkın ve sizinle beraber düşündüğü tüm düşünceler için ona teşekkür edin.